Çocuğunuz kolayca uykuya dalsın. Gece savaşlarına son. İşte çocuğunuzun huzurla uykuya dalmasını sağlayacak öneriler. 1. Zihnini boşaltın. Uyku öncesi duygularını paylaşmasına izin verin. Bugün seni en çok mutlu eden şey neydi diye sorun ve bunu günlüğüne yazmasını teşvik edin. 2. Meditasyon mucizesi. 15-20 dakikalık meditasyon uykuya geçişini hızlandırır. Hem zihni hem bedeni sakinleşsin. 3. Kaliteli bir ortam. Yıldızları yansıtan gece lambaları, sakin müzik ve rahat bir yatak. Çocuğunuz kendini huzurun kollarında bulsun. 4. Merakla vedalaşın. Sorular bitmiyor mu? Yarın konuşacağız, söz deyin ve mutlaka konuşun. Güvenli bir uyku süreci başlasın. 5. Sakin bir final. Uyku öncesi hareketli aktiviteleri biraz azaltın. Sakin oyunlar ve hikayelerle uykuya hazırlanın. Uykuyu bir mücadele olmaktan çıkartın. Büyümek için kaliteli bir zaman dilimine dönüştürün.